Yeni bir el işi gününden daha sizlere merhaba. Bugün yeni bir modelimizi deneyeceğiz. Videolarımın devamı için videolarımı beğenmeyi, bildirim zilini açmayı ve abone olmayı unutmayın hanımlar. Şimdi bu modelimiz için on altı tane zincirle başlayacağız. Birinci zincirimizi çektik. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Evet, on altı tane zincirimizi çektik. En baştaki halkaya kapatacağız. İsteyen sihirli halkayla da yapabilir ama ben bu şekilde devam ediyorum. Kapattığım, kapattıktan sonra şu ipimizi alta alıyoruz. Bunu şurayla birlikte örmeye devam edeceğiz. Şimdi dört tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört. dört zincirimizi çektikten sonra tığın başını iki kere doluyoruz. dört kere de çıkacağız. Şöyle bir, iki, üç, dört kere de çıktık. Şu anda başta çektiğimiz zincirle birlikte iki trabzan oldu. Tığın başını iki kere doluyoruz. Bu şekilde trabzanlarımızı devam edeceğiz. bir, iki, üç, dört. Tığın başını iki kere doluyoruz. bir, iki, üç, dört. Şu anda dört tane trabzanımız oldu. Başta çektiğimiz zincir birinci trabzan sayılıyor. iki, üç, dört. Bu şekilde on altı, on altı zincire otuz iki tane trabzan yapacağız. Şimdi herkes otuz iki zincirini ta-, yapsın, tamamlasın ve en başta görüşelim tekrar. Evet sevgili hanımlar, otuz iki tane trabzanımızı yaptık. İkili trabzan yaptık. İki kere tığımızı doladık. dört kere de çıkarak otuz iki tane trabzanımızı tamamladık. Şimdi en baştaki zincir çektiğimiz zincirin bir, iki, üç, dört, dördüncü zincire, yani en üstteki zincire kapatıyoruz. Şu şekilde. En başta biraz yavaş gösteriyorum. Daha sonra ilerleyeceğiz. Şimdi burada yine ikili tra-, iki kere dolayarak trabzanlarımızı yapacağız ama şu burada ilk önce dört tane zincir çekeceğiz. bir, iki, üç, dört. dört tane zincir çektik. Bu bir, birinci trabzanımız oluyor. Gene tığın başını iki kere doluyoruz. Hemen bir sonraki trabzana, yani burası zincirle çıktığımız yer. Hemen bir sonraki trabzana batıyoruz.
bir, iki, üç, dört. dört kere de çıktık. Şimdi iki trabzanımız oldu. Tığın başını tekrar doluyoruz. Üçüncü trabzanımızı yapıyoruz. Bir sonraki trabzana batarak üç tane trabzan yaptık. Aslında buralarda dörder tane yapacağız ama dördüncüyü burada yaparak birleştirme yapacağız. Şimdi üç tane trabzanımızı yaptıktan sonra buradan beş tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Tığın başını tekrar iki kere doluyoruz. Bir sonraki trabzana bakalım şurada, evet. Bir sonraki trabzana batıyoruz. Yine dört kere de çıkıyoruz. üç, dört. Birinci trabzanımız. Tığın başını iki kere doluyoruz. Bir sonraki trabzana ikinci trabzanımızı yapıyoruz. Tığın başını iki kere doluyoruz. Bir sonraki trabzana üçüncü trabzanımızı yapıyoruz. Tığın başını iki kere doluyoruz. Bir sonraki trabzana dördüncü trabzanımızı yapıyoruz. Ve burada bir küme oluşturmuş oluyoruz. Dörderli kümeler yapacağız. Aralarda beşer tane zincir çekiyoruz. Şimdi beş tane zincir. iki, üç, dört, beş. beş tane zincir çektik. Arada hiç atlamadan bir sonraki trabzanımızdan yine dört tane trabzan yapacağız. Bu şekilde. bir, iki, üç ve dördüncü trabzanımızı da yapıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi burada hiçbir trabzan atlamıyoruz. Her bir trabzana dörderli dörderli trabzan yapıyoruz. Aralarda beş zincir çekiyoruz. Şimdi bu sırayı tamamlayalım. Şuraya gelelim. Buradan bir trabzan daha yapacağız. Oraya gelince devam ederiz. Evet, şimdi bu şekilde geldik. Yine beş tane zincirimizi çektik. Şimdi şöyle daha net göstereyim. Zincirimizi çektik beş tane. Şimdi burada bir tane trabzanımız kaldı. Buraya da üç tane yapmıştık. Buraya bir tane daha yapıyoruz. Şuradan son trabzanımıza bir tane daha yapıyoruz. Son sıramızı da dörtlüyoruz yani. Buradan ilk başta yaptığımız zincirin bir, iki, üç, dört. Yani en üstüne en tepedeki trabzanı kapatacağız zincirimizi. Buradan şimdi biz burada kapattık. Burada tekrar e, dört tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört. Tığın başını tekrar iki kere doluyoruz. Tabii ilk başta size şunu söyleyeyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane grup oluştu. Şimdi burada dört tane yine zincir çektik. Tığın başını tekrar iki kere doladık. Aynı altta yaptığımız işlemin aynısını devam ediyoruz. Burada ikinci trabzanın tepesine ikinci trabzanımızı yapıyoruz. Tığın başını tekrar iki kere doluyoruz. Sonuncu trabzanımızı da yaptık. üç tane trabzan yapmış olduk. Bu şekilde. En baştakini yine kapatırken yapacağız. Şimdi burada üç tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç. Tığın başını bu sefer bir kere doluyoruz. Buranın en ortasına bir tane trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç kere de çıkıyoruz. Tığın başını tekrar bir kere doluyoruz. Aynı yere bir trabzan daha yapıyoruz. bir, iki, üç kere de çıkıyoruz. Ama bu sefer tığın başını bir, bir kere doladık. Şimdi yine üç tane zincir çekiyoruz. iki, üç. Şurada yaptığımız işlemin aynısını, yani bir alt sırada yaptığımız işlemin aynısını şuradaki dört trabzanın üstüne dört tane çift dolayarak trabzan yapıyoruz. Bu bir, bu iki, bu üçüncü trabzanımız. Yani aynı aşağıdaki işlemin aynısı, sadece aralarda biraz farklılık var. Bu da dördüncü trabzanımız.
dört tane trabzanı yaptıktan sonra araya üç tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç. Bir tığın başını bir kere doluyoruz bu defa. Şu aradaki boşluğumuza batıyoruz. Buraya trabzan yapıyoruz. Tığın başını tekrar bir kere dolayıp ikinci trabzanımızı da yapıyoruz aynı yere. İki trabzanı yaptıktan sonra tekrar üç tane zincir çekip aynı şurada yaptığımız işlemin aynısını buraya yapacağız. Bu şekilde. Şimdi bu sıramızı da bitirelim. Evet hanımlar, yine bu sırayı da bitirdik bu şekilde. Şimdi geldik. Buradaki aramızı da yaptık. Burada gene üç tane zincir çektik. Tığın başını tekrar iki kere doladık. Buradaki son bir trabzanımız vardı. Şurada gösterelim. Şu baştaki trabzanı yapmamıştık. Buraya tığın başını iki kere doluyoruz. En baştaki trabzanımıza yine bir trabzan yapıyoruz. dört kere de çıktık. Burada en baştaki trabzanımızın en tepe noktasına batıyoruz. Bu trabzanımızı burada birleştiriyoruz. Burada şimdi dört tane dört tane zincirle yukarı çıkıyoruz. bir, iki, üç, dört. Evet, dört tane zincirle yukarı çıktık. Şurası birleşik tabii. Şöyle dört tane zincirle yukarı çıktık ikinci trabzandan. Burada e, dört tane trabzan için çektik. Şimdi üç tane de ara boşluk için zincir çekiyoruz. bir, iki, üç. üç tane zincir çektik. Tığın başını iki kere doluyoruz. Buradaki hemen bir sonraki trabzana bir tane trabzan yapıyoruz. Tığın başını tekrar iki kere doluyoruz. Bir sonraki trabzana. Aa, bir dakika. Şimdi burada çıktık. Aynı trabzanı batacağız. Burada bir sonrakine batmıştık. Şimdi yine aynı trabzana bir trabzan daha yapıyoruz. İki tane oldu. Aynı trabzanda. Şimdi tığın başını tekrar iki kere dolayıp bir sonraki trabzana bu defa bir tane trabzan yapıyoruz.
Bu şekilde oldu. Yani birinci trabzana iki tane, ikincisine bir tane. Burada iki tane zincir çekiyoruz. Bir, iki. Tığın başını bir kere doluyoruz. Birinci trabzana, şurada yaptığımız küçük trabzanların birincisine batıyoruz. Bir, iki tane çıkıyoruz. Üçüncüyü çıkmıyoruz. Bekliyoruz bu şekilde. Tığın başını tekrar doluyoruz. Bir sonraki trabzanımıza batıyoruz. Bir, iki, çıktık. Şimdi bunların hepsini birleştiriyoruz. Bir, iki zincir çekiyoruz. Yani bu sefer kapatma işlemi yaptık. Şöyle göstereyim. Burada böyle kapattık bu ikisini. İki zincir çektikten sonra tığın başını iki kere doluyoruz. Birinci trabzana bir tane trabzan yapıyoruz. Tığın başını iki kere doluyoruz. Bir sonraki trabzana bir trabzan yapıyoruz. Tığın başını iki kere dolayıp trabzan yaptığımız yerine aynı yerine bir trabzan daha yapıyoruz. Şimdi ne yaptık? Bir tane tekli yaptık, bir tane çift yaptık. İlk trabzana bir tane, ikinci trabzana iki tane. Burada üç tane zincir çekiyoruz. Tığın başını iki kere doluyoruz. Bir sonraki trabzana şöyle parlama yapıyor. Bir sonraki trabzana iki tane trabzan yapacağız şimdi. Bir saniye. iki, üç, dört. Aynı yere bir trabzan daha yaptık. İki tane trabzanımız oldu. Tığın başını tekrar iki kere doladık. En sondaki trabzanımıza bir trabzan yapıyoruz. Şimdi buraya kadar geldiğimiz yeri bir anlatalım. Şöyle olursa daha iyi olacak. Şimdi burada dört tane trabzanımız var. Buradaki trabzanın tepesine bir tane trabzan yapıyoruz. Bir sonraki trabzanın tepesine, yani ikinciye iki trabzan yapıyoruz. Araya üç zincir çekiyoruz. İlk baştaki trabzanımıza, yani ortadaki şu iki trabzana iki tane trabzan yapıyoruz. Dışarıdakilere birer trabzan yapmış oluyoruz. Yani iki trabzanın üstüne üç tane trabzan geliyor. Yani şunun üstüne bir tane, buna iki tane, buna da iki tane, buna bir tane. Arada üç zincirimiz var.
Burada da şimdi devam ediyoruz. İpimizi dolayalım. Burada da bu defa iki zincir çekiyoruz. bir, iki. Yani şu geldiğimiz orta noktada iki zincir çekiyoruz. Burada tığın başını bir kere doluyoruz. Birinci trabzanımıza batıyoruz. bir, iki çıkıyoruz. Üçüncü çıkmıyoruz. Bekletiyoruz. Tığın başını bir kere doluyoruz. Bir sonraki trabzana da batıyoruz. bir, iki kere çıkıyoruz. Üçüncüyü hepsini birlikte çekiyoruz. bir, iki tane zincir çekiyoruz. Şimdi tığımızın başını iki kere doladık. Birinci trabzana bir tane. İkinci trabzana iki tane trabzan yapacağız. Bu bir. Aynı yere, gördüğünüz gibi aynı yere. Bu da ikinci. Arada üç zincir. Tığın başını iki kere doluyoruz. Buraya yine iki, iki tane trabzan yapıyoruz. İki tanemizi yaptık. İki. İki tane yaptık. Şimdi tekrar bir tane trabzan yapacağız sonuncuya. Şimdi tekrar iki zincirimizi çekiyoruz. Evet, anlaşılmayan bir nokta olursa yorumlarda bana bildirmenizi isterim. Bu şekilde size yardımcı olabileceğim. Evet, dediğim gibi buradaki alttaki dört tane trabzanımız var. Dışarıdakilere birer tane, içerideki iki trabzanımıza da ikişer tane trabzan yapıyoruz. Bu kadar. Aralarda üç zincir, buraların aralarında iki zincir. Burada da kapatma yapıyoruz. Bu şekilde bu sıramızı da tamamlayalım. Başa geldiğimiz zaman tekrar videomuza devam edelim. Gördüğünüz gibi bu sırayı da bitirdik. İki zincirimizi çektik tekrar. Burada iki tane olması gerekiyordu. Burada da bir tane olması gerekiyordu. Şimdi onları tamamlayacağız. Tığımızın başına iki kere doladık. En baştaki trabzanımıza bir tane trabzan yapıyoruz. Bir tane trabzan yaptık. Şurada iki tane olması gerekiyordu. Tığın başını tekrar iki kere doluyoruz. Buradaki boşluğa ikinci trabzanımızı yapıyoruz.
Buradan bir, iki, üç, dördüncü zincire kapatıyoruz. Bu şekilde kapattıktan sonra şurada ilk bir zincirimize birinci zincire batıyoruz. Burada kaydırma yapıyoruz. İkinci zincirimize batıyoruz. Burada ikinci zincire kaydırma yapacağız. Bu defa şimdi ikinci zincirdeyiz. <clears throat> Tam ortadayız yani. Üç zincirin ortasındaki zincirdeyiz. Buradan üç tane zincir çekiyoruz. iki iki tane çekelim hatta. Bir tane, üç tane evet zincir çekiyoruz. Tığın başını bir kere doluyoruz. Aynı zincir boşluğuna giriyoruz. Bir trabzan daha yapıyoruz. <clears throat> İki trabzanımız oldu. Zincirle birlikte iki oldu. Şimdi tığın başını bir kere doluyoruz. Aynı zincir boşluğuna batıyoruz. Buraya bir trabzan daha yapıyoruz. Bu trabzanımızı yaptık. Şimdi burada bunu yaptıktan sonra iki tane zincir çekiyoruz. bir, iki. Bu defa tığın başını iki kere doluyoruz. Burada üç tane trabzanımız var gördüğünüz gibi. Bu üç trabzanın her birine birer trabzan yapacağız. Tığın başını iki kere doluyoruz. En baştakinden başlıyoruz. iki, üç, dört kere de çıktık. Tığın başını iki kere doladık. Bir sonraki trabzana ikinciyi yapıyoruz. Tığın başını iki kere doluyoruz. Bir sonraki trabzana üçüncü trabzanımızı yapıyoruz. Burada şu boşluğun olduğu yerde beş tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. beş zincir çektik. Direkt karşıya geçiyoruz. Tığın başını iki kere doladık. Buradaki üç trabzanın her birine birer trabzan yapacağız. bir, tığın başını iki kere doladık. İkinci trabzanımıza geldik. İkinciyi yapıyoruz.
Tığın başını tekrar iki kere doladık. Üçüncü trabzanımızı da üçüncü trabzanımızı yapıyoruz. Burada tekrar iki zincir çekiyoruz. bir, iki. Şu ipimizi güzel dolayalım. Evet, bu şekilde oldu. Şimdi buradaki ara boşlukta üç zincirlik ara boşluğumuza tığın başını bir kere doluyoruz. Şöyle gösterelim. Bir, ikinci zincirimizi, ikinci zincir boşluğumuza girdik. Buraya üç tane tekli trabzan yapacağız. bir, aynı yere iki, aynı yere üçüncü trabzanımızı da yaptık. Bu sefer tığın başını bir kere doladık. Aradaki tek fark bu. Bu şekilde zincir noktasına üç tane trabzan yaptık. Şimdi burada iki zincir çekiyoruz. Tığın başını iki kere doladık. En baştaki trabzanımıza bir, bir sonraki trabzana iki, bir sonraki trabzana da üçüncü trabzanımızı yaptık. Evet, böyle bu şekilde gidiyor. Şimdi gene beş tane zincir çekiyoruz. Şurada olduğu gibi. Şu aralarda yaptığımız yere beş tane zincir çekmiş oluyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Tığın başını tekrar iki kere doladık ve karşıya geçeceğiz şimdi. Buraya gene aynı şekilde. Buralarda sadece üç zincirin en ortadaki zincirinde üç tane tekli trabzan yapıyoruz. Bunlara gene çiftli ikili trabzanlar yaparak devam ediyoruz. Bu şekilde devam edelim. Son sıram, son sıramıza geldiğimiz zaman videomuza devam edeceğiz. Şimdi videomuzu sonlandıralım. Hanımlar, bu sıramızı da bitirdik. Şimdi burada şu en baştaki zincirimizin tepe noktasına bağlama yapıyoruz. Şuradan bu sıramızı kapatıyoruz. Burada şimdi üç tane zincir çekiyoruz. Tığımızın başını bir kere doluyoruz. Aynı noktaya bir tane daha trabzan yapıyoruz. Şimdi birinci trabzanımızın başında iki trabzan oldu. Tığın başını tekrar bir kere doluyoruz. Ortadaki trabzanımıza bir tane trabzan yapıyoruz.
Tığın başını bir kere doluyoruz. Sondaki trabzana iki tane trabzan yapıyoruz gene. Yani baştaki ve sondakine iki trabzan, ortadakine tek trabzan, toplamda beş trabzan yapıyoruz. Altta üç tane trabzanımız vardı. Birincisine iki tane yaptık, ortadakine bir tane yaptık, sondakine tekrar iki tane yaptık. Evet, beş trabzanımızı yaptık. Şimdi üç tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç.
Nam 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 nam.
üç zincirimizi yaptıktan sonra tığımızın başını bu sefer iki kere doluyoruz. Buradaki üç tane trabzana üç tane trabzan yapacağız. bir, iki,
İki, üç.
üç. üç tane trabzan yaptıktan sonra bir zincir çekiyoruz. Tığımızın başını bir kere doluyoruz. Şuradaki ara boşluğumuza bir tane trabzan yapıyoruz tekli. Tekrar bir zincir çekiyoruz. Tığımızın başını iki kere doluyoruz. Karşı tarafa geçmiş oluyoruz.
Nam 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 nam. Nam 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 nam.
üç trabzanımızın her birinin tepesine birer trabzan yapıyoruz.
Nam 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 nam.
Tığımızın başını iki kere dolayarak ikinci yaptık.
Nam
Bu da üçüncümüz oluyor.
nam. Hmm.
Evet, buraya bu şekilde oldu.
Aldım, aldım, aldım.
Şu biraz ortada duracak. Böyle. Sonra burada tekrar üç zincir çekiyoruz. Tığımızın başını bu defa bir kere doluyoruz. Şu aradaki üçlü yeri yapacağız.
Kundakları. Kunda
Burada baştaki trabzanımıza iki tane trabzan yapıyoruz.
kunda kunda.
Tekli trabzan. Bir. Tığımızın başını bir kere doluyoruz. Aynı yere ikinciyi yapıyoruz. Bir tığımızın başını bir kere doluyoruz. Bir sonrakine şuradan bir trabzan yapıyoruz. Tığımızın başını bir kere doluyoruz. Bir sonraki trabzana da iki tane trabzan yapacağız. Bir,
Tank diyor.
iki. Burada tekrar üç zincirimizi çekiyoruz.
Var.
Burada tığımızın başını bu defa iki kere doluyoruz. Buradaki ikili trabzanlarımızın üstüne her birine birer trabzan yapıyoruz.
Bu da.
Tığımızın başını iki kere doluyoruz. Bir sonrakine
Hmm, çok güzel.
iki,
Nereden aldın?
tığımızın başını iki kere doladık. Bir sonrakine üç.
Marketten. Bunu niye almadın? Bunun parası yoktu la. Bunu aldım.
Sonra tekrar bir zincir çektik. Tığın başını bir kere doladık. Ara boşluğumuza batarak
Çok korkarım.
bir tane trabzan yaptık. Tekrar bir zincir çektik. İki kere doladık. Tekrar baş, başa geçtik.
Yok ses çıkarıyor. Artık yok korkuyorum.
Böyle bu şekilde gideceğiz. Bu şekilde yaparak en başa geleceğiz. Gördüğünüz gibi en başa gelince videomuza devam edeceğiz.